Olacak ve bir dizi yarışmalardan sonra ise bizler sahneyi 90'lar konserine bırakacağız. Birlikteliğimiz Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin sosyal medya adreslerinden canlı olarak yayınlanmakta. Sadece ekrana düşmüyor görüntünüz, tüm dünyaya ulaşıyor. Dolayısıyla
Ediyorum Sayın Valim, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli İl Başkanım, Başiskele Belediye Başkanım, değerli başkanlarım, çok kıymetli protokol hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir Karfest'te birlikte olmaktan, Kartepe'nin zirvesinde olmaktan, Kuzuyayla'da sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Aslında KARFEST hikayesi bu üçüncüsü oluyor. Sisli Vadi bölgesinde başlamıştık ama her seferinde demiştik ki Kuzuyayla'da devam edeceğiz. İşte gün o gün, gün bugün. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanıma bölgeye yaptığı hizmetler, yatırımlar için Kartepe halkımız adına gönülden teşekkür ediyorum.
Birileri konuşuyor, biz onları dinleyelim kimse demez. <laughs> Ben olsam ben de dinlemem. Gerçekten de şu anda asıl hissettiğim şey mutluluk. Gerçekten mutlu oluyorum. Yani şu arka tarafı buradan görmek mümkün. Herkes bir yerde bir şeyler yapıyor. El sallıyorlar. Mutluyuz değil mi? El sallayın anlarım. <laughs> İşte mevzu bu. Yani sizlerin mutluluğu için, sizler adına çalışıyoruz. Sizler bize şehrin anahtarını teslim ettiniz. Bizim adımıza bu işleri yapın dediniz. Biz de var gücümüzle, bakın burada hem sivil toplum kuruluşları var, hem bölgedeki işletmeciler var. Tüm yöneticiler buradalar. Bu organizasyonun arkasında dünya kadar emek var. Burada emeği olan tüm arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum.
Yani tüm hemşehrilerimize burada başta gençlere, çocuklarımıza iyi eğlenceler diliyorum. Güzel bir atmosfer, kalabalık, herkes coşkulu. Tesislerin yapılmasında başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm ekibine teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Böyle güzel eserleri ilimize kazandırıyorlar. Bugün de burada bu organizasyonun düzenlemesinde emeği geçen Büyükşehir Belediye'mize, Kartepe Belediye'mize, diğer kurum kuruluşlarımıza hepinizin adına teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler, neşeli kayaklar, kaymalar, unutamayacağınız çocuklarımızın uzun yıllar anlatacağı bir gün geçirmelerini temenni ediyorum. Hepinize en derin muhabbetlerimi sunuyorum.
Evet.
Hani Çok seviyordun, ayrılamam diyor. Hani çok seviyordun, ayrılamam diyor. Ayırırsalar bizi yaşayamam diyor. Ayırırsalar bizi yaşayamam diyor. Hayvan mısın, ner misin, petek misin, bal mı? Hayvan mısın, ner misin, petek misin, bal mı? Sen bu güzellikleri nereden mi aldın? Sen bu güzellikleri. Aynen. Başkanım saygılar. Düşürme derin derin, kalbi yaralı gel. Gelin oldun oğlum bir tane beba. Yaş doldu gözlerin. Hop hop, iki tane bak. Haydi bakalım.
Ortaya açalım arkadaşlar ya. Arkadaşlar yanlardan, yürüyenler yanlardan, yanlardan arkadaşlar. Başkanım destek lazım mı? İt, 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 it.
Git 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 git. Arkan. Gel gel gel.
Geliyorum.